Merhaba, İstanbul'un tam kalbine yani tarihi Yarımada'ya odaklanacağımız bu derinlemesine sohbete hoş geldiniz. Elimizde bölgenin mevcut durumunu oldukça, nasıl desem, çarpıcı bir dille ele alan bir yazı var. Özellikle başlığı dikkat çekici, Tarihi Yarımada Yabancılaşan Bir Miras. Bu kaynak tarihi Yarımada'nın nasıl bir dönüşüm geçirdiğini, turizmin bunda nasıl bir rol oynadığını anlatıyor ve bir de alternatif sunuyor. Bisiklet turizmi neden acaba? Şimdi bizim buradaki niyetimiz bu yazıda ortaya konan iddiaları, önerileri birlikte biraz deşmek, katmanlarını açmak. Yani tarihi Yarımada'da tam olarak ne oluyor? Turizm bölgeyi, oranın insanını nasıl etkiliyor ve bisiklet. Bisiklet gerçekten bir çözüm mü? Kaynak neden böyle düşünüyor? Sizin için bu sorulara cevap arayacağız. Yazı bayağı güçlü bir iddiayla giriyor konuya. Diyor ki Sultanahmet Meydanı gibi hani hepimizin göz bebeği olması gereken yerler var ya, işte oraların artan ticari kaygılarla, belki de yanlış turizm anlayışıyla gölgelendiğini söylüyor. Gelin bu iddialara ve sunulan çözüme biraz daha yakından bakalım şimdi. Kaynağımız tarihi Yarımada'daki güncel duruma dair oldukça net bir tablo çiziyor. Hatta okurken insanı biraz düşündürüyor, belki biraz da endişelendiriyor diyebilirim. Şöyle ki, kaynağın iddiası şu. Sultanahmet ve çevresindeki pek çok otel, restoran, dükkan bunların mülkiyeti ya da işletmesi ciddi oranda yabancı sermayeye geçmiş. Bunun doğal sonucu ne oluyor? Yıllardır orada iş yapan yerel esnaf, hani o bildiğimiz esnaf azalıyor giderek. Onların dükkanlarının yerine de ne alıyor? Tamamen turistlere yönelik birbirinin aynı hediyelikçiler, döviz büroları falan böyle yerlerde oluyor. Özellikle Fatih'in daha iç kısımları için, mesela Aksaray ve çevresi için durum daha da vahim diyor yazı. Yani yerel halkın günlük ihtiyacını göreceği manav, bakkal, terzi falan neredeyse kalmamış. Onun yerine her köşe başında aynı tip, genellikle de pek kaliteli olmayan, ucuz turistik ürünler satan dükkanlar bitmiş mantar gibi. Bilmiyorum sizin de dikkatinizi çekiyor mu bu ama yazar bölgenin bu şekilde resmen karakterini yitirdiğini savunuyor.
Burada asıl önemli olan bence de yazının ısrarla vurguladığı o kavram, yabancılaşan miras. Bu çok düşündürücü bir ifade değil mi? Yani kaynak bununla sadece binalar el değiştiriyor, dükkanlar farklılaşıyor demek istemiyor. Çok daha derin bir şey söylüyor aslında. Şunu ima ediyor. Bölge kendi tarihsel kimliğinden, o kendine özgü ruhundan ve en önemlisi de orada yaşayan, orayı ev bilen yerel halkından kopuyor. Onlara yabancılaşıyor.
Yani evet, yüzeyde bir ekonomik hareketlilik, bir canlılık var gibi duruyor belki ama kaynak diyor ki bu canlılık aslında bölgenin asıl değerini, o özgün dokusunu, sosyal yapısını, hani o eski komşuluk ilişkilerini, yerel kimliği eritiyor, onu tehdit ediyor. Yani para her zaman iyi bir şey getirmiyor demek istiyor galiba. Bazen tam tersi yıkıcı olabiliyor.
Evet, bu yabancılaşma hissini kaynak Balat örneğiyle daha da somutlaştırıyor sanki. Belki sizin de aklınızdadır o eski Balat, hani o samimi, farklı kültürlerin iç içe geçtiği, kendine has bir atmosferi olan mahalle. İşte yazı, o Balat'ın şimdilerde hızla dönüştüğünü, lüks kafeler, hip mekanlar, pahalı butikler, sanat galerileriyle dolduğunu anlatıyor. Öyle bir noktaya gelinmiş ki artık Balat'ta bir bardak çay içmek bile normalin çok üstünde bir paraymış. Bunun sonucu ne? Semtin kendi eski sakinleri, yani o düşük ve orta gelirli aileler bu yeni duruma ayak uyduramıyor, kendilerini dışlanmış hissediyorlar. Hatta fahiş kiralar, artan masraflar yüzünden evlerini, mahallelerini terk etmek zorunda kalıyorlarmış. Yazıdaki en çarpıcı, en düşündürücü iddialardan biri de şu bence. Tüm bu hızlı dönüşüm, yani yerel halkın kendi mahallesinde yabancılaşması süreci, ilgili yerel yönetimlerin, yani belediyenin, emniyetin, hatta valiliğin bilgisi dahilinde gözleri önünde yaşanıyor deniyor. Kaynak bu kurumların ya duruma göz yumduğunu ya da yeterince müdahale etmediğini, belki de bu dönüşümü bir şekilde teşvik bile ettiğini ima ediyor. Bu bayağı ciddi bir iddia aslında.
Aslında bu gördüğümüz durum maalesef sadece İstanbul'a ya da Balat'a özgü bir sorun değil. Gerçekten değil. Dünya genelinde popülerleşen, tarihi ve kültürel değeri yüksek pek çok kent merkezinde buna benzer soylulaştırma süreçleri yaşanıyor. Hani şu İngilizce gentrification dedikleri şey. Ve bununla bağlantılı olarak da aşırı turizm, yani over turizm dediğimiz olgu ortaya çıkıyor. Bir bölge popüler oldukça yatırımcılar ve turistler akın ediyor, bu da oranın hem fiziksel hem de sosyal yapısını hızla değiştiriyor. Emlak değerleri, kiralar fırlıyor, yaşam maliyeti artıyor. Sonuç, bölgenin eski sakinleri, özellikle de dar gelirli kesim, ciddi bir ekonomik ve sosyal baskı altına giriyor. Hatta bu baskı onları doğup büyüdükleri yerleri terk etmeye bile zorlayabiliyor maalesef.
Yani kaynak diyor ki bu durum sadece öyle kendiliğinden olan ekonomik bir sonuç değil. Aynı zamanda belki de şehir planlamadaki eksiklikler, denetimsizlik ya da hatta bilinçli olarak kısa vadeli ekonomik çıkarları gözeten politikalarında bir sonucu olabilir mi?
Kesinlikle öyle. Kaynağın yerel idarelere yönelik eleştirisi tam da bu noktaya parmak basıyor aslında.
Bu tür dönüşümlerin kontrolsüzce ilerlemesi genelde şunu gösteriyor. Denetim mekanizmaları yetersiz kalıyor, şehir planlama ilkeleri belki göz ardı ediliyor ya da turizm yönetimi stratejileri uzun vadeli sosyal ve kültürel sürdürülebilirlik yerine kısa vadeli ekonomik getiriyi önceliklendiriyor. Yani ne kadar çok turist o kadar iyi anlayışı bölgenin taşıma kapasitesini, yerel halkın yaşam kalitesini ve kültürel mirasın korunmasını ikinci plana atıyor. İşte eleştirilen durum bu. Bu sadece binaları değil, bir topluluğun ruhunu kaybetme riski taşıyan bir durum. Çok ciddi bir mesele.
Peki bu gidişat karşısında yazının tabiriyle bu vahşi turizme karşı bir çıkış yolu, bir alternatif önerisi var mı?
Evet, işte tam bu noktada kaynak bisiklet turizmi kavramını öne sürüyor. Bunu sorumlu, sürdürülebilir, daha insancıl bir turizm modeli olarak sunuyor. Peki ama neden bisiklet? Çünkü bisiklet doğası gereği kitle turizminin yarattığı pek çok soruna bir cevap niteliğinde kaynağa göre. Şöyle düşünün, motorlu araçların giremediği, o kalabalık turist gruplarının genellikle uğramadığı daracık tarihi ara sokaklara girebiliyorsunuz bisikletle. Bu sayede belki haritalarda bile olmayan, gözden kaçmış küçük bir çeşmeyi, tarihi bir kapıyı, sakin bir avluyu, yani şehrin o gizli kalmış detaylarını keşfetme şansınız oluyor. Daha da önemlisi, bisikletin temposu yavaş ya, etrafınızdaki yaşamı sadece izlemekte kalmıyorsunuz, onu hissediyorsunuz. Yerel yaşama çok daha yakından tanık oluyorsunuz. Hatta kısa süreliğine de olsa onun bir parçası oluyorsunuz sanki. Kaynak bunu şöyle ifade ediyor, bu sadece A'dan B'ye gitmek değil, şehrin ruhunu hissetmek, yerel dokuyla samimi bir etkileşim kurmak. Gürültüden, kalabalıktan, hızdan uzak, daha bilinçli bir keşif yani.
Kulağa hoş geliyor gerçekten. Peki kaynağın bisiklet turizmine biçtiği somut faydalar neler? Yani teori güzel ama pratikte ne gibi artıları var bu işin?
Kaynak, bisiklet turizminin faydalarını 3 ana başlıkta toplamış. Bunlar gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Birincisi, yerel ekonomiyi doğrudan desteklemesi. Yazıya göre, bisikletli turistler genelde büyük zincir oteller ya da her şey dahil tatil köyleri yerine daha çok yerel halkın işlettiği küçük pansiyonları, butik otelleri, aile işletmesi lokantaları, mahalle arasındaki o mütevazi kafeleri tercih ediyormuş.
Bu ilginç. Yani kazanılan para doğrudan mahallenin esnafına gidiyor, orada yaşayan insanlara ulaşıyor. Büyük şirketlere değil.
Aynen öyle. Bu durum, turizmden gelen paranın daha adil bir şekilde tabana yayılmasını sağlıyor. Gelir doğrudan bölgenin yerel halkına, küçük işletmelere akıyor. Yani para geldiği yerin insanına daha fazla dokunuyor ve yerel ekonomiyi daha sürdürülebilir bir şekilde canlandırıyor. Bu başta konuştuğumuz o yerel esnafın yok oluşuyla tam bir zıtlık oluşturuyor aslında. İkinci önemli fayda, sosyal ve kültürel entegrasyonu kolaylaştırması.
Bisikletin yavaşlığı ve o açıklığı turist ile yerel halk arasında daha doğal, daha samimi etkileşimlere zemin hazırlıyor. Düşünün, bisikletle bir mahallede dolaşırken bir dükkanın önünde durup esnafla sohbet etmek, yaşlı bir teyzeden yol sormak, bir kahvede mola verip yan masadakilerle konuşmak, bunlar çok daha olası ve kolay hale geliyor. Kaynak diyor ki, bu tür anlık ve samimi etkileşimler turist ile yerel halk arasındaki o klasik, mesafeli, tüketici, yazı biraz sert kullanmış bu ifadeyi, yiyici diyor ve hizmet veren ilişkisini kırıyor. Bunun yerine daha insani, karşılıklı saygıya dayalı bir bağ kurulmasına yardımcı oluyor.
Yani o turist balonu dediğimiz şeyden hani otelden müzeye, oradan restorana, kapalı bir döngüde kalmaktan çıkıp gerçek hayata dokunma imkanı mı sunuyor yani?
Tam olarak bu. Üçüncü fayda ise doğaya, çevreye ve tarihi dokuya saygı. Bu da özellikle tarihi yarımada gibi hassas bölgeler için çok çok önemli. Motorlu araçların yarattığı hava kirliliği, gürültü, özellikle dar sokaklardaki trafik, hepimiz biliyoruz bunları. Bisiklet ise tüm bu sorunları ortadan kaldıran, sessiz, temiz, çevre dostu bir ulaşım aracı. Yazı, bisikletin tarihi yarımadanın o eşsiz, daracık, tarihi ama aynı zamanda kırılgan sokakların dokusunu korumaya yardımcı olduğunu, şehrin atmosferini bozmadığını vurguluyor. Bu hem orada yaşayanların yaşam kalitesi için hem de o paha biçilmez mirasın gelecek nesillere aktarılması, yani sürdürülebilirlik açısından kritik bir nokta.
Evet, tarihi Yarımada'nın o Arnavut kaldırımlı dar sokaklarını düşününce bu gerçekten de motorlu taşıt trafiğinin yarattığı baskıya karşı önemli bir alternatif gibi duruyor. Peki kaynak bu teorik faydaların sadece lafta kalmadığını, bunu hayata geçiren somut bir örnekten de bahsediyor mu?
Evet, bahsediyor. Yazı tam da bu felsefeyle yola çıkan bir oluşumdan, bisiklet inisiyatifinden söz ediyor. Bu girişimin, hani o kârı en üst düzeye çıkarmayı hedefleyen, genelde standart rotalar sunan büyük tur acentelerinin aksine çok daha bilinçli, daha sorumlu bir yaklaşımı olduğunu anlatıyor. Özellikle vurgulanan nokta şu, bu inisiyatif turlarını düzenlerken sadece turistin memnuniyetini değil, aynı zamanda bölgenin kültürel dokusuna, tarihine ve orada yaşayan insanlara saygıyı önceliklendiriyor. Bunu da özellikle bölgeyi çok iyi bilen, orada yaşayan veya orayla güçlü bağları olan yerel rehberlerle çalışarak yapıyorlarmış. Yani amaç sadece para kazanmak değil, aynı zamanda ziyaretçiye anlamlı bir deneyim sunarken bölgeye de olumlu bir katkı yapmak.
Peki bu yerel rehberler tam olarak nasıl bir fark yaratıyor kaynağa göre? Yani sadece yolu gösterip tarihi anlatmaktan daha farklı bir rolleri mi var?
Kaynağın anlattığına göre fark tam da burada işte. Klasik turlarda rehberler genellikle ezberlenmiş bilgileri aktarır, grup hızla bir yerden diğerine koşturur ya. Ama bisiklet inisiyatifinin yaklaşımında yerel rehberler sayesinde durum farklılaşıyor.
Bu rehberler bölgenin sadece görünen yüzünü değil, görünmeyen katmanlarını da biliyorlar. Oranın ruhunu taşıyorlar. Bu sayede ziyaretçilere sadece Ayasofya ne zaman yapılmış gibi kuru bilgiler değil, aynı zamanda o mahallede yaşanmış ilginç hikayeler, unutulmuş anekdotlar, güncel yaşamdan kesitler, yani bölgenin yaşayan hafızası da aktarılıyor. Bu, turistin sadece bir izleyici olmaktan çıkıp, mekanla ve insanlarla daha derin, daha kişisel bir bağ kurmasını sağlıyor. Turizmi, hani görülecek yerler listesine tik atma etkinliğinden çıkarıp gerçekten anlamlı, öğretici ve belki de dönüştürücü bir deneyime dönüştürme potansiyeli taşıyor. Aslında bu tam da başta konuştuğumuz sorumlu turizm anlayışının sahada nasıl ete kemiğe bürünebileceğine dair canlı bir örnek.
Anlıyorum. Peki kaynak bu yaklaşımı ilginç bulanlara, tarihi yarımadadaki bu yabancılaşma sürecinden rahatsızlık duyan ve belki de yerel dokuya, küçük esnafa destek olmak isteyenlere bir kapı aralıyor mu? Bir yönlendirme yapıyor mu?
Evet, yazı bu noktada oldukça net. Bu tür bir turizm anlayışını desteklemek isteyenler için Bisiklet İnisiyatifi'nin web sitesini www.bisikletinisiyatifi.com bir adres olarak gösteriyor. Ve yazısını oldukça güçlü, hatta biraz manifesto gibi bir cümleyle bitiriyor. Çünkü İstanbul para ve açgözlülükten daha fazlasını hak ediyor. Bu son cümle aslında tüm yazının ana derdini, eleştirisini ve umudunu özetliyor gibi. Bölgenin sadece ekonomik bir değer olarak değil, yaşayan, nefes alan, korunması gereken bir miras olarak görülmesi gerektiğinin altını çiziyor.
Evet, bugün mercek altına aldığımız bu kaynak gerçekten de İstanbul Tarihi Yarımadası'nın karşı karşıya olduğu o kritik ikilemi çok net ortaya koydu. Bir yanda paha biçilmez bir kültürel ve tarihi mirası koruma sorumluluğu var. Diğer yanda ise bu mirası hızla tüketen, yerel dokuyu tehdit eden kontrolsüz ticari turizmin yarattığı baskılar. İşte bu ikisi arasındaki o ince çizgi. Ve bu karmaşık probleme bir çözüm önerisi olarak da hem yerel ekonomiyi canlandırma potansiyeli taşıyan, hem sosyal bağları güçlendiren, hem de tarihi ve doğal dokuya daha saygılı bir model olarak bisiklet turizmine işaret etti.
Daha geniş bir çerçevede düşünme fırsatı sunuyor. Kaynağın satır aralarında sorduğu temel soru aslında şu. Sadece İstanbul için değil, dünyanın dört bir yanındaki tarihi ve kültürel açıdan zengin şehirler hem her yıl milyonlarca ziyaretçiyi ağırlayıp onlara unutulmaz deneyimler sunarken hem de bunu yaparken kendi otantik ruhlarını, o eşsiz kimliklerini ve en önemlisi de kendi sakinlerinin refahını, yaşam kalitesini nasıl koruyabilirler? Bu hassas denge nasıl kurulabilir? Bu sadece şehir plancılarının, turizm profesyonellerinin ya da politikacıların değil, aynı zamanda o şehirleri ziyaret eden, o havayı soluyan bizlerin de üzerinde kafa yorması gereken çok temel bir soru değil mi? Belki de kendimize sormamız gereken şudur. Bizler gezginler olarak ziyaret ettiğimiz yerlerin ruhunu korumak için, oradaki yabancılaşmaya karşı durmak için nasıl daha bilinçli tercihler yapabiliriz?
Bu kaynağın bize bıraktığı en önemli düşünce mirası bu olabilir belki de.
Bu düşündürücü yolculukta bize eşlik ettiğiniz için gerçekten teşekkür ederiz. Bir sonraki derinlemesine incelememizde yeniden buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.